Karadeniz gazını kuyulardan toplayıp ana boru hattına bağlayacak iki yüz seksen tonluk dağıtım haznesi Peçenek denizin iki bin iki yüz metre altına indirildi. Büyük bir hassasiyetle gerçekleştirilen işlem yirmi saat sürdü. Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz yüz yetmiş kilometre açıktan karaya taşınacak. Boru seri işlemi tamamlandı. Şimdi ise denizin iki bin iki yüz metre altında enerji üssü kurma çalışmaları yapılıyor. Karadeniz gazını kuyulardan toplayıp ana boru hattına bağlayacak ekipman Filyos Limanı'na getirildi. Ardından iki yüz seksen tonluk dağıtım haznesi limandan denize indirmenin yapılacağı Sakarya gaz sahasına gemiyle taşındı. Yaklaşık altı buçuk metre yüksekliğinde, sekiz virgül altı metre genişliğinde ve on sekiz virgül iki metre uzunluğundaki dev ekipman yaklaşık iki yüz seksen ton ağırlığında. Peçenek adı verilen dağıtım haznesi özel vinçler ve sualtı motorlarının yardımıyla denizin iki bin iki yüz metre altına indirildi. Bu çalışma yirmi saat sürdü. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Filyos Doğalgaz İşletme Tesisi'nin yüzde seksen beşinin, Sakarya gaz sahasında denizde devam eden çalışmalarının ise yüzde altmış beşinin tamamlandığını kaydetti. Dönmez, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında enerji bağımsızlığının en önemli adımlarından birini hizmete almak için gün sayıyoruz. Türkiye yüzyılı enerjinin de yüzyılı olacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın ifadelerini kullandı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melih Han Bilgin de sahadaki çalışmaların yedi bin beş yüz kişiyle iş güvenliğini dikkate alarak yedi gün yirmi dört saat esasıyla devam ettiğini belirtti.